Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Amma ba'd. Kitabun nikah. Bu konu nikah ile ilgili konudur. Ve ma yeteallaku bihi, bir de nikahla bağlantılı olan minel ahkami vel kadaya, hüküm ve meseleler. Nikahla ilgili meseleler, hükümler, bağlantılı olan şeyler bu konuda anlatacağız inşallah. El nikahu nikah mustahabbun mustahaptır. Limen yahtacu ileyhi, nikaha ihtiyacı olan kişiye e, mehrini buluyorsa, alacağı kişiye nafakasını, ihtiyacını giderebiliyorsa bunun için nedir? Bunun için mustahaptır. Ama eğer bakamayacaksa, e, nafakasını gideremeyecekse, maddi imkanı yoksa, o da oluncaya kadar oruç tutması daha makbuldur. Demek ki nikah, nikaha ihtiyaç duyan kişi için mustahaptır. Ve yecuzu caizdir lil hurri, hür bir adam için, özgür olan bir adam için, en yecma'a beyne arba'i haraira, dört hür kadını bir anda alması caizdir. Yani bir anda nikah altında dörte kadar e, elin altında bulunması caizdir. Velil abdi, köle için ise beynesneteyni, iki tane alabilir. Erkek hür dört tane eş alabilir. Köle ise iki tane eş alabilir. Ve la yenkihu, evlenmez el hurru, hür olan bir adam, emeten, cariye, köle olan bir kimseyi ile nikah kıymaz. İlla bir şartın, ancak iki şart ile. Ademu sadakil hurreti, eğer hür için verecek bir mehri yoksa, Hürre verilmesi gereken bir mehir ve o mehri bulamıyorsa, adamın durumu yoksa, bir de ve havful aneti, zina yapmaktan da korkuyor, endişe ediyorsa, o zaman hür bir adam köle bir kadın ile, köle bir e, kadın ile evlenebilir. Yoksa normal şartlarda bu şartlar oluşmadan hür bir adamın köle bir kadınla evlenmesi e, caiz değildir. Demek ki hür bir adam başkasının kölesini, kendi kölesini değil, zaten kendi kölesiyle e, yatabiliyor ve nikah olmadan. Neden? Çünkü o sahip olduğu efendilik bakımından ona sahiptir zaten. Yani öyle bir bağla sahiptir ki e, onun malı olma gibi. Yani onundur. Nikahta o kadar eşine sahip değil. Yani efendinin kölesine sahip olma o kadar üstündür ki o efendinin e, kendi özgür eşine o kadar sahip değil. Onun için e, nikaha, nikah gerekmiyor. Çünkü o bağlılık, o mülkiyet e, nikahtan daha üstündür. Nikah da bir akittir, bir anlaşmadır. E, sonuçta iki yabancının bir araya gelmesi, birbirinden istifade etmesi bu bir nikaha bağlıdır. Efendilik, kölelik de o da bir anlaşmadır. Demek ki oradaki anlaşma nikah akdinden daha üstün bir anlaşmadır. Bir adam yabancı bir e, başkasının kölesiyle, başkasının bir kölesiyle evlenmesi caiz değildir. Yani hür adam hür kadın alır ancak köle alması belli şartlara tabi tutulmuştur. O da nedir? Mehri bulamaması, yani özgür bir kadının mehrini bulamıyor. Veyahut da özgür kadın bulamıyor. Ve zinadan da e, endişe ediyorsa köle birisiyle nikah yapabilir. Şimdi وَنَظَرُ الرَّجُلِ, erkeğin nazar etmesi اِلَى الْمَرْأَةِ, kadına, yani bir erkeğin kadına bakması, kadının erkeğe bakması, nazar dediğimiz caiz midir, haram mıdır, ne zaman caizdir, ne zaman haramdır? Onları anlatacağız inşallah. وَنَظَرُ الرَّجُلِ, erkeğin bakması İlel mar'ati, kadına, ala seb'ati edrubin, yedi kısma ayrılıyor. Ahaduha, birinci kısım o yedi kısımdan nazaruhu, erkek bakıyor ile ecnebiyetin, yabancı bir kadına, li gayri hacetin, ve ortada bir ihtiyaç, bir zaruret yok. Bu fegayru caizin, caiz değildir.
Tabi tersi de, yani kadının yabancı bir erkeğe gayri hacet, ihtiyaç olmaksızın, ortada bir mazeret yok. Biraz sonra mazeretleri söyleyeceğiz. Ortada bir mazeret yok, ihtiyaç yok. Bakması gayri caizin, caiz değildir. İki, ve ikincisi nazaruhu ila zavcetihi, erkeğin eşine bakması veyahut da kadının kocasına bakması. Nazaru ila zavceti, erkeğin eşine bakması, ev ametihi veyahut da kölesine bakması. Feyecuzu caizdir. Yani bir erkek e, kadın olan eşine, sonuçta burada mutlak konuştuk. Yani caizi de caiz olmayanları da açıklayacağız. Bir erkeğin eşine veyahut da kölesine bakması caizdir. Feyecuzu caizdir en yenzura bakabilir ama ila ma adel ferci minhume. Ön avret hariç. Yani hem eşinin hem de kölesinin e, efendim ona bakabilir ama ön avret hariç. Evet, böyle bir görüş var. E, bakması, avretine bakması haramdır görüşü var ama zayıf bir görüştür. Güçlü görüşe göre altta söylüyor açıklamada. Asah görüşe göre e, caizdir ama kerahat vardır. Ve haza vecihun zayıfun, bu zayıf bir görüştür. Vel asahhu, asah görüş cevazun nazar ileyhi, nazar edebilir lakin ma'a kerahati, ama kerahatle beraber kerahat vardır. Ve salis, üçüncüsü nazaruhu, erkek bakıyor ila zevati maharimihi, akraba, yani bu kardeş, teyze, hani bu abdesti bozmayan, ev emetihil muzevveceti, evli kölesine. Şimdi bir adamın evli bir kölesi varsa bu evli kölesine yaklaşamaz. Çünkü onu evlendirmiş. Ee, sonuçta bir kocası var. Evlendirdikten sonra artık efendisi yine efendisi olmaya devam ediyor. Ama onunla yatma gibi bir şey artık kalmıyor. Ee, işte bir erkeğin e, maharim, abdesti bozmayan veyahut da evli kölesine e, feyecuzu bakabilir ama e, hani nazarı haram değil. Fîmâ adâ mâ beyne surreti ve rukbeti, dizle göbek hariç. Dizle göbek arası e, kardeş de olsa haramdır. Rabi dördüncüsü en-nazaru, erkek bakıyor kadına liyeclin nikahi, onunla evlenmek için. Yani ortada bir kasıt var, bir niyet var, bir azim var. E, gidil, gidiliyor. E, tabii bu da yanında yalnız olmayacak.
Yani kadın yanında bir erkek kardeşi, efendim o da damadın bakacak kişinin kız kardeşi, yani yanlarında birileri olacak. Bir adam evlenme niyetiyle bir kadının yüz ve ellerine bakabilir. Vel-hamisu beşincisi en-nazaru erkek bakıyor lil kadına lil mudavet tedavi için. Tedavi için yani erkek doktordur. Yanına kadın geliyor. O kadını tedavi için bakması o nasıldır? Feyecuzu caizdir. İlel mevadi'illeti yahtacu ileyha. Yani bakması ihtiyaç duyduğu yere bakması caizdir. Mesela sırtını bakmasına ihtiyaç varsa karnına bakamaz. Sadece sırt bölgesini açacak. Koluna bakması ihtiyacı varsa bacağına bakamaz. Yani bakılması gereken yere. Ayrıca şartları da var. Şartlardan bir tanesi اَلَّا تَكُونَ هُنَاكَ اِمْرَأَةٌ تُعَالِجُهَا. O kadına tedavi uygulayacak kadın doktorun bulunmaması ve ve yekûnü zâlike bihudûri mahremin ev zevcin ev seyyidin. Kadın yanında ve tabi doktorun yanında orada yalnız kalmayacaklar. Belki de ne olacak? Bir mahrem, o kadının bir akrabası veyahut da eşi veyahut da köle ise efendisi. Subhanallah. Demek ki iki doktor bir kadın yine olmaz. Yani orada iki tane doktor olsa e, o kadına bakamazlar. İlla ki kadın yanında ne olacak? Yabancı olmayacak. Yaban, ya, ya mahremi işte akrabası olacak veyahut da eşi olacak veyahut da köle ise efendisi olacak. Ve bununla beraber bu hepsi olsa dahi orada kadın bir doktor olmayacak. Evet. Vel hamisu beşincisi en nazaru erkek bakıyor, nazar ediyor ama lil müdave tedavi için feyecuzu caizdir ilel mevadi'illeti yahtacu ileyha ihtiyaç duyduğu yere. Ee, nereye ihtiyaç duyuyorsa oraya bakar, başka yere bakmaz. Ve orada huzurda da ne olacak? Ee, ya kadının efendim kardeşi, babası, oğlu gibi veyahut da eşi, köle ise efendisi illaki orada olacak. Bir de kadın doktorun orada olmaması. Yani orada e, onu tedavi edecek bir kadın doktor yok. Vessalisu altıncısı en nazaru nazar ediyor erkek kadına lişşehadeti, şehadet, şahitlik için. Avdil muameleti veyahut da alışveriş için.
Yani ortada bir muamele var. Ortada bir şahitlik var. Ne yapıyor? İhtiyaç duyuyor. O zaman feyecuzu nasıl ilel veci, sadece yüze bakabilir. Hani haseten sadece yüz. Burada el bile devreye girmiyor. Malum Şafii mezhebine göre cemi'ul bedeni avretun. Kadının tüm bedeni, yüzü, gözleri, elleri, parmakları hepsi nedir? Avrettir. Ee, kadının göstermesi ve erkeğin ona bakması nedir? Haramdır. Ee, sadece şahitlik ve muamele konusunda o zaman ne yapabiliyor? Sadece yüz bakılabiliyor. Vassabiyu yedincisi er nazaru, erkek kadına bakıyor ilel emeti, köleye. İnde ibtiyaihe, köle alacağı zaman e, köle alacak, köle pazarına gitmiş. Feyecuzu, caizdir o erkek bakacak ilel mevadilleti yahtacu ile tahlibihe. Yani çevirdiği, çevire, çevirip mesela bakacak. Ee, yani bir şey alındığı zaman neye bakılıyor? Ee, o sağına soluna efendim e, sonuçta ona para ödeyecek, onu alacak. Bakılması gereken fenzur etrafı, etrafına bakar ve şa'rihe, saçına bakar, la avrete, avretine bakamaz. Evet. Burada yedi kısım ayrıldı. Erkeğin kadına bakması yedi kısma ayrıldı. Kimilerinde efendim caiz dedi, kimilerine haram dedi, kimilerine de şartlı. Yani efendim eğer doktorsa gibi, ama onun şartları var. Veyahut da şahitlik, e, muamele, bunlar tabii o da sadece yüz. E, bu şartlarla beraber veyahut da nikahsa o da yine tabii dediğimiz gibi yanında bir şey olacak ve bakabileceği sadece el ve yüzdür. Cezakumullahu hayran kesiren. Ve la yasihu, sahih değildir. Akdü nikahı, nikah akdini yapmak illa bi veliyyin, ancak veli olacak. Demek ki bir nikah oluşabilmesi için, nikah akdi olabilmesi için bir bayanın velisi olacak. Velisi kimlerdir biraz sonra onu söyleyeceğiz. Bir de iki tane de şahit olacak. O şahitler de hem erkek olacak hem de adil. وَيَفْتَقِرُ الْوَلِيُّ وَالشَّاهِدَانِ اِلَى سِتَّةِ شَرَائِتَهِ. Kadının velisi ve o hazır bulunan iki tane şahitte altı şart aranıyor. Birincisi el-İslamu, Müslüman olacaklar. Vel buluğu, ergenlik çağına ermiş olacaklar. Vel aklu, akıllı olacaklar. Vel hurriyetu, özgür olacaklar. Ve zükuretu, erkek olacaklar. Vel adaletu, bir de adil olacaklar. İlla ennehu la yeftekiru nikahu zimmiyeti ila İslamil veliyyi.
Bu şartlardan istisna var. İstisna kimin içindir? Eğer zimmi bir bayan, zimmi bayan demek yani Müslümanlara e, vergi veriyor ama Müslüman değil. Böyle bir bayan varsa e, bayanın kendisi zaten Müslüman değil. Onun velisinin de Müslüman olma şartı aranmıyor. İstisna yaptı. Biz ne demiştik? Demiştik ki velinin Müslüman olması şarttır. Ama o Müslüman olmasından biz bunu çıkartıyoruz. Ee, diyoruz ki eğer kadın Müslümansa Müslüman olması şarttır. Ama eğer kadın kendisi Müslüman değilse, zimmi ise e, ki ehl-i kitap, bir Müslüman ehli kitapla evlenebilir. E, bu sefer ehli kitap o kadının velisi, babası Müslüman olmayabilir. Bu sefer nikah nasıl olacak? İşte o velisinin Müslüman olma şartı aranmıyor. Bir de وَلَا نِكَاحُ الْاَمَةِ اِلَى عَدَالَةِ السَّيِّدِ. Biz demiştik bir de adil olacak. Eğer evlenecek bayan köle ise ve bu kölenin efendisi onun velisidir. O veli, velisinin, o efendisinin adil olma şartı aranmıyor. Bir daha tekrarlıyorum. Bir nikah oluşabilmesi için bir veli lazım, bayanın velisi ve iki tane adaletli şahit lazım. Ve bu veli ve adaletli şahitlerle altı şart aranıyor. Birincisi Müslüman olacak, ergenlik çağına ermiş olacak, akıllı olacak. Akıllı bazen gidiyor, bazen geliyorsa olmaz. Hür olacak, erkek olacak, bir de adil olacak. Bu adı, biz dedik ki bu altı şarttan iki tane müstesnadır. Birincisi, eğer bayan ehli kitapsa, Hristiyan ve Yahudi ise, Müslüman değilse onun velisinin de Müslüman olma şartı aranmıyor. Veyahut da bayan eğer köle ise o kölenin efendisinin adil olma şartı aranmıyor. Peki veli kimdir? Deniliyor ki ve evlel vulat, velilerin ilki el ebu babadır. Yani baba varken o hak onundur. Önce o kızın babası olma hasebiyle velisi odur. Sümme eğer baba yoksa el cedu dededir. Hangi dede? Ebul eb, babanın babası. Yani annenin babası değil. Babanın babası o torununa ne oluyor? Veli olur. Sümme eğer dede de yoksa bu sefer o kızın el-ehu kardeşi. Yani istersen yaş itibariyle küçük olsun, istersen büyük olsun. Kardeşi ne oluyor? Onun velisi oluyor.
Hangi kardeş? Lil ebi vel ummi, anne baba bir kardeş. Eğer anne baba bir kardeşi yoksa summel ehu lil ebi, baba bir kardeş varsa, anneler ayrı ama baba bir, onun kardeşi varsa o da ne oluyor? O da veli oluyor. Summe ibnul ahi, sonra babanın, summe ibnul ahi, sonra kardeşinin oğlu, yani yeğeni. Yeğeni ama erkek tarafından. Yani erkek kardeşinin oğlu. O şekilde yani halası oluyor. Bu yeğen halasına ne oluyor? Veli oluyor. Tabi o İbnül Ahte lil ebi vel ummi, anne baba bir kardeş. Anne baba bir kardeşin oğlu oluyor. Veyahut da İbnül Ahi lil ebi, bu ise e, baba bir kardeşin oğludur. Summe el ammu, sonra amca geliyor. Summe ibnuhu, sonra amca oğlu geliyor. Ale hâzet tertib, bu yaptığımız sıralamaya göre. Yani öncelik bu sıra, yani bu hepsi varsa önce kimindir? Önce babanındır. Ve olmadıkça olmadıkça en son oraya kadar gidiyor. Feize udimetil asabatu, bu akrabalar hepsi yok olsa o zaman fel mevlel mu'tiku, o eğer köle ise o kadın, onu azat edenler bu sefer, kölelerin hiçbir akrabası yok. Bu sefer onu azat edenler, onu azat eden kimse, sümme asabetuhu, sonra onun azat edenin işte efendim akrabaları, sümme yine hiç kimse yoksa el hakimu, oranın valisi. Bu sefer hakim, oranın valisi, o kadının neyi oluyor? Velisi oluyor. Cezakumullah hayran kesin.